Birinci Dünya Savaşı'nda Mısır'ın trajik bir hatırası daha vardı. Seydibeşir Esir Kampı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Mondros Ateşkes Antlaşması'yla savaş sona erdiğinde taraflar arasında görüşmeler sürerken esir askerler kamplara toplanmıştı. İngilizler, Türk ve Alman esirleri İskenderiye yakınlarındaki Seydibeşir kampında tutuyorlardı. Yaklaşık yüz otuz beş yüz elli bin civarındaki Osmanlı esiri bu kampta iki yıl kaldı. Bu esirlerden olan ve bin dokuz yüz on sekizde Filistin cephesinde esir düşen on altıncı Tümen'in kırk sekizinci alayına bağlı Osmanlı askerleri on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi tarihine kadar zor şartlar altında işkence ve açlığa maruz kaldılar. Bu kampta askerlerimiz mikrop kırma bahanesiyle süngü zoruyla dezenfekte havuzlarına sokuldu. Ancak suya normalin çok üzerinde krizol maddesi katılmıştı. Mehmetçikler daha ayağını soktuğunda aşırı krizol maddesi nedeniyle haşlanıyorlardı. Ancak İngiliz askerleri dipçik darbeleriyle askerlerimizin havuzdan çıkmalarına izin vermiyorlardı. Mehmetçikler bele kadar gelen suya başlarını sokmak istemedi. Ancak bu kez İngilizler havaya ateş etmeye başladı. Askerlerimiz ölmemek için çömelerek başlarını suya soktular. Ancak başını sudan kaldıran artık göremiyordu. Çünkü gözler yanmıştı. Dışarı çıkanların halini gören sıradaki askerlerimizin direnişleri de fayda etmedi. Ve on beş bin askerimiz kör oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu olay üzerine Mısır'daki İngiliz kampında İngiliz doktorlar, garnizon komutanı ve kamptaki İngiliz askerlerinin on beş bin esiri kasten sakat bıraktıkları için haklarında siyasi takibat yapılmasını karar altına almıştı. Dışişleri Bakanlığı'na sevk edilen bu tahkikat zaman içinde unutulacak ve esirlerimizin maruz kaldığı bu felaket yanlarına kalacaktı. Seydibeşir vahşeti tarihimizin unutulan hüzünlü bir sayfası olarak bir daha gündeme bile gelmeyecekti.